Hanımlar beyler sevgili dostlar Minecraft Hardcore'un yeni bölümüne hoş geldiniz. kaldığımız yerden devam edelim yanımda Moizikko var hoş geldiniz. bizi baltasına bak ondan mı vurdum ben bir taşla vurdum <laughs> Millet beğenip abone olsa sevilerim altta da yorumları artırın zahmet deyse. Yani şey içimi demeyin e, bir tane benim yorumumdan da ne olacak demeyin İnanın o bir tane yorumdan da çok şey olur o böyle şey değil. Ben derim yarım saniye değerim burada son beğenmeniz ile 2 3 saniye çeker Yine tüpürdüm bütün video tüpürürüm ya Ha e, bu buralar gezeh mi için Akşam şu, gel çür yatak Gel gel sol tarafa gel. Gel gel gezey. Gel gel gezey biz. Sola bak. Neredesin? Hay akşam diye ha. Tıkımlanım ben. Gel gel gel. Zırhımız var her şeyimiz var. Biz korkusuz insanlar arkasında olalım. Bak bölüm bölümde hele ölmemiş ya. Görsen mi? diamond balta var lazım. Uh -huh. Varındı mı? Köhneden kalma. Bir Üstü. tane. Verdi diamond balta. Diamond yok ha şey demir de balta. Mi? Yok kazma var. Tamam Ebi'ye sonra bakar. Gedirik de hara gedirik. Dayan görür. Hele de dünya keşfine devam edelim bu arada. Hop evi Ebi zadı koymuşuk bir kırağa. Ola bize dünyanı fırlandık desde kayıt edelim. Yok bu ara kıramı bir seçim. Anam gezirik. Olsa buradan evi tapmak ha. mı olur? Tabakta görsen ona değil. Tağıda da bir şeyler var da neyse. Biyonlar karışık burada birbirine. Yok, Mağara girişi ya. değil bu. Sonra öğren ben burada. Sen niye seni? Oo yo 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 yo. Oo! Ben de bildim yorulur. Gel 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 başımı bırak atıp atıp diye anaza. Ya yürü yürü sus azam. Gel. Biraz da sağa bak. Aman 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 aman. O ne? Oy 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 oy. Bu bu bölümün adı neydi? Çok maraklı adı vardı bu bölümün. Bu ne bu? Dayan görüm. Hiç bir beyninden koyuyorlar o. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Aa madem gel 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 gel. Ne kuşkursun ha. Madenin yok da sevindim. Maden yok ha şey. Demir yolları. Hani? Allah. İmkan verin. Adem Raylar çıktı ve parlayan meyveler. Büyük kitabı e, da çıktı. Türey. Ne kitabı? Büyük kitabı itme 3 4 ne böyle bir şey. Bitti bura. Aa dur dur dur. Işık koya koya cette böyle. Kömür var mı sende? burada da bir şeyler var bence. He. Bak buradan bir şey var. bura. burada da var. Sen oradan mi? oradan girdim. Burada bir şey yok. Bu taş ne? Bu suyu kes daha. De, de burada. Eyni. Aa kızıl alma da var. Nasıl? İstersen onu sen götür. Oo kızıl alma. Teşekkür ederim. tohumu falan filan. Tuğla mula attı mı? Tuğla düzeltmeyi olur da. Düz değil mi? Ha. Allah tuğlanı atıram. Tamam cetti. Saksını attım. Saksı lazım olmaz he bize. Her, bir müri. Her bir müri. Yusuf bir... şey. Aa kömür. <laughs> Kömür yığıramdır, a kömür. A sən, mən üstən gördüm bunu. Barda sənə gedirəm mən qırdıqlarımda. A ah, bura var. Oha, bura nə gedəmədim. Mən də görməyəndə bilirsiz. Osa mən görməyəndə siz də görmürsünüz. Baxıram videoda daha yaxşıdır. Yo. Siz yenə getirik girişdə ah, mədənnədə. Hə, yo, yo, girmədik, girmədik, gələk, gələk. <laughs> Prosta mədəndə də o adam üstümüzə girirəyək bir dənə sədaqət. Özüm araşdırırsan, maraqdan araşdırsa indi biz yuxarı da çıxa biləcək Enderman var. Çox, çox başa aşağı çıxdı. Təmiz ev qızı, ha. <laughs> çıxamıram ki. O bir tərəfdən sıxmalı yox məncə. Ayığını <laughs> gördüm, Enderman düz yanımdaydı. Ayığını gördüm. Başma qaldı, gələsən. Hə. Heç ağlıma gəlməmişdi. <laughs> aman aman aman, bu nə? Deyilava burdaymış. Bir yani dənə diamond sword olsa yanında görməsəm isə o da məni bi sən yığıb sürəyərlər. Necə görmürsən onu? Amma axıl edirəm, bu biom bəcə. bir yerdə qutarır. Görürəm ki, davamı gəlir elə. Biom tez qutarmayacaq. Nə gözdik çinə görə. Elə. Bu qarda biom olduğun bilirdin. Məndə bizə keçis çapmışıq. Demə, onsa yanımız sudur. Yəni istədiyimiz vaxt minərik. Yox, gəmi ilə ben gedirem gelmeyeceğim Ümitler arzular limanda kaldı Oha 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 Oy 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 oh. Lan nereye yükseliyorsun kanka O oh, Göyler kimi Gözler değildi de bu, bu göydü de Görmüyor musun Marat? Haa en iyi yerden burada da var En iyi yerden burada da var Teref Ne yeah, bu meden Yordu Artıq bizi, bizi şey tapdı, bitti dedik. Ya həmin mədənlər var burada. Amma bitmir. Nə qədər olar bu mədənlər? Hə bi tiza da qalxır. Nə var rayları tapdın sən? Hə orada. Spanlar en zəhləm gedən ömsələr. En zəhləm gedən ömsələr. Spanlar var burada. Dur, dur. Anı torç. En zəhləm gedən ömsələr. Onu öldür spanlar burada. Görmədinmi bunu? Qır oranı. Deyəs qılınc yox ki bizə. Necə sadı qırılacaq? Buna bas. Onu niye kırdın? Spawn'ı yolladı. Spawn'ı yollamadın değil Gir, mi? Girmeyelim İlçin. Gel bak biz girdikçe zebili çıkır. Aa yine bir yer Vay babayy. Şaban demiş gelmeyin. Tünelin sonu bomboş bir yere çıkıyor. Yine bu ilçin, İlçin nur yere eyle. Bir zulmet kede. Başlar İlçin. Dökme zehrimi dayana. İlçin dayan. Aha yine gelir ses. Piş Aha. Olululululu. Aa, Aa şunlardan diye. Seher vur diye bana. Yeme ye sırf yeme ye. Mende doludu yoksa verim. Oha bunun sağa sola bitmiyor ki. Vallahi ne boyda medenler yaptı. O yan ay için o Davut sen dünyanın belki de en büyük yerine gelirdin ama çöndün. Emrol burada dünyanın ile en büyük yeri. Neyse hemen çıkıram hemen buradan. Elçinin başına uyan burada değilim. Sen niye her yerde çıkmamıştın <laughs> ben var ya. bura her tarafı ara oraya çıkıyor. Ha ben ben ona çıkıyor. <laughs> yeme diyemem şu an canım Sıkışı kaldı. Sen haradasın? Gördüm gördüm. Tamam. Bu ne? Ben sen buranın değildim. Sen uzu buraya geldin. Ne haberin var? Uzu buraya geldin sen. spawner mı oradaki? He he he. Şey spawner Boş ver. Bence burada bir şey çıkmaz he. Bak böyle F3'e basıram. Bir tane kameramı bağlıram. Şeyi gördük. Gettik. Tamam. Gelme istese ne vaxtı gelersin. Sen ara gettin. Necə düzəldirlər ki səni? Dəri ilə falan olar yox. Hər şey dağıtdım mənə. Anı? Mən bunu 3 illik Minecraft tarihində bir dəfə də görürəm. Yoldan gedən ra. A. 3 <laughs> illik Minecraft tarihində bunu bir dəfə görürəm. Bu sulara Diamond da çıxdı. Sənin də ayrıca diamond. Mən Minecraft tarixində bir dəfə gördüm onu. Burdan da bir yerə gedirəm. A. Asa, bura bax, bax. Qızıllar var. Bunları mən götürürəm. Ray falan götürmə. Rayları götürmə, onlarda maraqlı şeylər düzəldəcəm. Girmə, girmə, çıx, çıx. Ah, başqa bir yol. Sonunda be Sehralı mı geldi yine? Yo bu başka. Bir, günü farklı bir yolda kesildi. Sehralı mı ağaçlar var? Ana haber. Ölümcül ve creeper var orada. Ben bunlardan ver. Bunu neyine götürme? Düzelt kalkanı ver için. Ben de düzelt. Sana azalıp. Şöyle başka ne tapaz diye bu Minecraft ya. Tayıklar mı? Ah. Tavuk. Ah. La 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 va. Çi, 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 çi Bunların yumurtalarını götür. Bizim bir yolda tarak şöyle ne olur? Eğer tıksa. Ne işler tıksa? Çünkü bir yol bizim bir yolda. Anladım. Ah suya geldi. <laughs> Güzel <değil> mi? <laughs> Kayık. Artık vakti artık ben yeniden ziyade. deniz sahnelerine Jack Sparrow. Tın tın tırı tın tırı tın tırı tın. Şeyde haricilerde Jack Sparrow Azerbaycan'da ilkin bir zəhvərli. Dün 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 Ya ya ya, ya, ya. <laughs>

Bölüm bu bölüm biz hələ ölməmişik ha. Harada da öləcək deyəndən. Bu bölümələcək. A ölməyəcək. Ustalar ha mən də münasib dələvidim yenə şahid olurlar. Aha mızrağın Azərbaycan dil sözünü tapdı. Nizə. Özü məlim deyəsən həvəc atdırasan sən də Ay nə qəribə bu gün? Nə qəribə. Gün ağrı tutması başlaya belə. İçəbərsənmi? Ha, bax. Üçün tutulmaz. Sən də bir aralıqlarla Məlumat gəlirsən em, də Allah axırın xeyrlə. Ha, bax. Yeni bir şey. Əziz dostlar, yəni məlumatınız olsun, biz bu dəqiqə eləməyəcəyik. Bu ne? ağacı görürsüz? Gözdə Davud otur. Ot gəmiyə. Cəmiətə bir şey varsalırım. Bu ağacın Ağacın kötüyünə dibə qədər qazsas, səni mağaraya sıxaracaq. Gözə qoy aparım, göstər görsünlər də. Tam bu ağacın altını. Da tam buranı belə. Yox, altını yox, elə kötüyünü, kötüyünü qaz, mədənnə çıxacaqsan. Amı məsələn göstərək, sonra heçbizə qım çıxmadı. Kötüyünü dibə ah, qədər qazmasan da, hər halda rokada. Heç çıxmadı. Üzün ağ olsun iç gözlüm. İç sənə verəcəyim məsləhətim də. De. Sən deyəcəyin verəcəyin şeyin də sallayır git. Gözüm yolusu belə şekil olardı kimi. Hopladı tabii. A bu nə? Bax bu daşlardan bir şey çıxarma. Hə? Daşlar qəribə qoyulub. Niyə? Onda da qoyulub o? Hələ-bələ qoyulub. Oy, ağacların böyüyünə bax. Ağacdan böyüyünə baxarkən bizdə də vardı ağa. Bu boyda deyil ilki. Bu boydə elə nə var? Elə bizə elə qəşəngi can görsən elə evimizi taparıq. Ölürəm. Sen bana 9 tane şeyden ver o ağaç kötüyünden mesela Aa Börkcan Vişne vişne Ver hali ağaç kötüyünden var Bölüm yanımız bütün ağaç kötü Ki evin yanı tapsa Evet tap Taparız Bence taparız siz biraz zulüm zilletsek çekeceğiz Ha Ha yok Karpi mu bir tane de Çek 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 Döyüncür. Ha başını bırak da gırt götür orada tezen atarız. Mezeren. Gezer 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 gezer. Yetti farsaş. -ge. U uh, vedi la Ay bir normal yere gel. <laughs> bir baka da bilmirəm sağa sola nəsə gedir. Ha bu bizim bölüm başlığı da ölmü? Oxşuyur oh, ha. <laughs> i̇lk bölümdə gəldiyimiz yerdə, ee, ilk bölümdə başladığımız yer. Ha. Davud ora. Hanı, nədən bildin? Altdakı portalama. Aa. <laughs> Yani bu İlk yani, da, <laughs> mümkün değil de <laughs> yani sen ayrı ben ayrı Allah'a and olsun gözde görüm bir tane daha gelin Sen bak bir tane gel boşsa Valla onu okşuyor dayan Boş değil mi? Boştu. boş <laughs> <laughs> eve yakınık Demeli eve yakınık bu <laughs> ne zaman sarrık bir serpölü? Sen ayrı fay ben ayrı. Burada kendimiz da var ya yani. <laughs> hmm. Allah hak, ben sözüm yok. Bölüm başlığı tuttu şu an. Ce ce ce. <laughs> İstemeden yine eve döndük. Ba bu aylar o vakit bir değil, bir ya. Eve, eve sen bir dinle kesebildi ha. Ne oldu? Hardasan? Ben evet evet sattı. Mezelenme. Hardasan sen? Sattı mı gitti? Ne bileyim düz gittim ben. Mezelenme de. Bu nedir? Kardeş biz bunu neze pazarlığı her defa her defa her bölüm insan eve ne zik edebilir? Yani mümkün değil bu. Sen Allah bir Ge daha istiyoruz. Allah dünyanı keşfeder. Ge dünya bizim içimize çetin. Biz <laughs> esas alemimizde dünya keşfedildi. Allah hakkı. Böyle dünya keşfine ne var? <laughs> Neyse bak üstümüzde boşaldı bir yana gidebilir. Katiller hmm. ne vaziyette? Hmm. Aha Iron <gülüyor> golem <gülüyor> var. Can, <laughs> hey çiftlikdə sən. Millət geldi gəldi yenə evə çatdıq ha. Yəqin bəlkə səliqəyə salaq ya da bölümdən kənar bir səliqəyə salarıq. Evi zadı tamamlayarıq. Biz başımızı boşaldı Bunu götür at ora. Dolu kəsəni necə açmaq olur Ha, belə. Ana, işıqlandırır. Dur bir dur. Bizim oradakına da şey diyeceğim Sırf okeanlarda işə yarıyor Bax dörtlü bağlı yerlərə şey yarar. Biraz da daimin tığıb daimin seçsək evə nədir gedək? Sırf qumluğa. Seç olmaz amma ha. Yox, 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 çatmayacaq. Maşını qəşətdir ha. Ot da qəşətdir. Baxtıma gəl. Qəşəng ortaları var. Od, mənə elə heç biri çıxmır be. Sən oradan babamı götür. Sən nə edirsən? 9 kişi bəyər yer ha. Mən sənin nə edirəm? Pestən hə, söpəcəm. Şey Bax, çay yırtdım. Video da sansa? Ha. <laughs> Ot, ot da he Ha ha de görüm. Kesmeyeceğim. Ede ya, sonra. Meyla söz demedim. Sonra ha. Ot da şey var demem mi? <laughs> Bir yapan orta özelliği var. Bir de hemen şey sınırsa. Sergin yo. Ay ne kadar ha. Sen 16 tane diamond şey bunu ne, niye kaçladın ki? Yukarık da yine. Aslında adam mümkündü de. Neyle düzeldiler ki bunu? Lava <laughs> su. Bir atsak açılışını ne diye sonrasına bakar. Aynen ne diye. Gözde evden geldiğini Hən oldu. Gəl necəcə? Nə qursa bayaqdandır. Salam olsun gəlişinə, bu yerinə, amma vətənə, millətə, dövlətə xeyirli, uğurlu olsun deyirik. Və libert. Ərə trə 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 trə. Ha. Aman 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 aman. Davud, burada bir sende. Bura bir sende Aydınlatmak lazım değil bence bura nedir? Yani nedirdi da bura tam olarak kızıl mantar falan götürdüm. Tam olarak ne yer bura? Siz görmüştün bunlardan da. Bilmiyorum ne yer idi. Kim o da öyle ha. Aha pikilenler geldi. Ben cedirem. Ben cedirem. donuzlar var ya. Gel kaç kat orada. Çin. Başka yerden spawn oldum. mı? Bura Bizim arkasında şey vardı böyle Ona göre ağaca göre burası spawn Allah'ım yere mi itti? Niye özümüz yürmür bizim? Bir milyon blok uzaklıkta ya, yakışı. Bu, bu defa evi tapmak acı siliyorsun lazım. Sen arda sen, ayrı düştü yine. Çipi sarı gide. Ben zaten gel öldürsen. Ne sıkıyor ondan o kadar öldürmek <laughs> istiyorsun? Bir de burada. Öldürdüm ben. Ben Nasıl? de hazırlamadı. Yok, hiç bitiremedi. Aha! ışık tozu atıldı ve yeni tarifler geldi. Mesela beni sana. Ha ışık tam bas. Teç koyma ha burada. 10 saniye. Teziz. Zambaz. Allah'ım bizi bile çektik ya. Aa zombi arkamda. Ölme, öldüm deme. Öldüm. O kadar çubuk verdim hayır olmadı. Allah yine vurdu. Allah çeşit değil şimdi durmayak burada. Burası birli. Mende ver sümük. Mende ver sümük. <laughs> Öyrənməyə pillə evə gətir sümü. Can bas, can bas. 3 sene verdim etpirində məə bağlı olmadı. Gəl indi evi çap, ait səninə. Burdie nə var da sekret yoxdur, sümü yox. Sol tərəfimiz açıqlıq da bizim tapmaq olduğumuz yer açıqlıq deyil. Qarbiomlu, ilkin buralar yaxşı sekret var orada. Ə, e, arxası bağlı olmağın biz də nə bilək? Görməmişik ki. Pirci, Duryo fətininə davam, Duryo fətininə de. İki aşağıda mağara var. Sandıqdan. Hə, mağara vaxtıdır, müteə vaxt. Terət terət terət. Norumsay, terət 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 terət. Da-da-da-da-da-da-da. Bu trenin sonu Ah oh, bir 4 birine skret bastım 3 birine hayır olmaz da Buna basmışsın da 4'üm buna basmıştım ha. Oy oh, oh, yandım Ayaman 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 Evim ayaman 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 El için ay ayaman ay aman ay aman Ayam. Eyleyim Her gün iyi niye ya Koordinatları diyeceğim de Koordinatları Ev takmak uygun değil Biz olsa koordinatı baştan ya. kadar rahat olmasın ona göre Ha ne hürürsen yedik de yedik Emekeyim. Bence ikimiz için ayrıla. Ayrıla. <laughs> ee, kim evi tapsa o ka koordinat desin gelsin para. Evin koordinatı var değil mi? Var niye gittim diyeyim malık mı? Ben dedim ah koordinat bizlik diyor. Aa karbiyo gel yanıma. Taptım. Taptım evi gel. Evi mi taptın? Ha. Ben senden ayrıldım bak senden ayrıla. Tamam gözde ben seni götüreceğim. Gözde bir ben seni götüreceğim. Sen hasta rastı sen. Evde sen ucuyor. Neyleyim. Na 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 na. Gel köpek gel evlen tanış ol gel Bir taraftan kar yağır bir taraftan Adam geçti yolda hiç tatlı geldi Bana bak Hilkin Buranı kır arkasını Ağzım dön Arkasını genişlendirey Sıkıntı yaradır böyle bize Aman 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 Geldiler yine Yine mi? Yahtı ona göre olur Sen savaş <laughs> Lan bir şey de vurmursunuz yalanlar. <laughs> sen <Yatmırsın. gülüyor> etse vakti yatmırık da. Ben de vurdum. Gelir. Gel. <laughs> İlçinin məci. Nə də yataxsan Allah başımıza yerə düşür. <laughs> Pikrin gəldi. A ah, bu evin içində də olmayan sıxığım yoxdu da. Sən nədən xlaşılırsan? Özda duyuru diye kılın sen. Hey Sen bu yani en avagasız şey sen de bu diye burda <laughs> Bir gram da sen aparmışsın ha. Ama vazgeçiyorsun. <laughs> <laughs> ben de mama vurur şapala cehennem oluyor. Ben hemen o cehennem olur bu diye. Yani bir sual Pinin, de sual ver. Piglin sen ne haldeysen de burda Onu diyorum da bu diye en avagasız şey oldu. Özüm ölüme sohbet taşırlar. Minecraft dünyasına sürük etirdi. Atırsan sen piglinlere ev çalmışsın. Ama için ben de bu bölümü bu kadar ediyorum. Ben de hatta durma. Olmayan olmadı bölümümüzden. Şimdi daha buradan kapak şaşınızı götürüyorum. <laughs> Hepsi var. <laughs> evet, tamam. Hanımlar beyler. <löyd91> Sevgili dostlar. Sevgili dostlar. Sevgili Sağ olun bölümden bu kadar değerim. Ben size beğenmeyi kanala abone olmayı. Şunlarınızı komentar yazıp videoları paylaşarak destek olmayı unutmayın. Sağ olun. Özünüze. Tamam.